Mankenleri alalım. May Akademi ailesinden yine büyük bir üstadımız Ayşe Doğan. Kocaman alkış. Ve Nurtaç Kaya, yine kocaman alkış.
Tamam mı?
<laughs> Evet. Öncelikle herkese hoş geldin diyorum May Akademi aile.
Yıllardır çıksam da hep heyecanlı oluyorum. Bana böyle bir sahne verdiği için, layık gördüğü için sonsuz teşekkürler. Ve buraya geldiğiniz için hepinizin ayaklarına sağlık. Bu zor günlerde moralimiz bozuk da olsa biz sanatçıyız. Sanatımızı icra etmek zorundayız. Hayat devam ediyor diyorum.
İyi ki varsın.
Siz de iyi ki varsınız hocam. Evet, benim kutum Muhittin Nişan. Ben de pratik bir model, salonlarda şu an gündemde olan 3 boyut dediğimiz şişkin modeller. O değişik yapacağım biraz. O tekniği yapıyorum. Tülü attıktan sonra ben tülümü önceden böyle hazırladım ki daha rahat olsun, pratik olsun. Önce bir kılavuz belirliyorum kendime. Kılavuzumu bulduğum yer benim iki kaşımın ortası. Şu şekil 3D boyutu dediğimiz şekil şişkinliği veriyoruz. Bu tarz modelleri her türlü çalışabilirsiniz. Ölçüsü bizim hayal tülün yaklaşık 10 santim yeterli geliyor. Buraya sadece bir tane kılçık atıyorum. İğneyle kilitlemenize gerek yok.
Gerek yok.
Ve burada çok güzel türban üstadları var. Onlar da bugün sahne şovu yapacak. Hazırlıklı gelmeseler bile ben inanıyorum ki güzel şeyler çıkartacaklar. Herkesin yolu açık olsun. Ve Çiğdem hocamız burada. O bugün sahne almayacak sanırım ama. Bizim hayal tülün yaklaşık 10 santim yeterli geliyor. Buraya sadece bir tane kılçık atıyorum. İğneyle kilitlememize gerek yok.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't.
Bu biraz bere oluyor.
Evet, alt enseye doğru biraz daha bereleştiriyoruz.
Evet.
Görselliğimiz yan profilimiz hem ön profilimiz daha muhteşem dursun diye.
Tur, rehber, kişi başı 250 lira. Tamam dur. Diyor ki burada yemek, gala, transfer, alkol içecek alırsanız 815 lira.
İnanılmaz güzel gözüküyor. Emeğinize sağlık. Gerçekten büyük bir işçilik.
Nurtaç Hanım, Nurtaç Hanım gelinlikçi ve aynı zamanda muhteşem tasarımlara imzasını atan harika bir insan. Benim de arkadaşım yaklaşık 15 yıldır. Onunla aynı sahneyi paylaşmak benim için gurur verici.
Yani o da bir üstattır. Gerçekten öyle. Güzel işleri yapıyor. Bana göre muhteşem biri, sadece sahnelerden biraz uzak kalmış biri ama bundan sonra bizimle beraber yol alacak.
Evet, ben bir dönem
Siz aynısını yapmayın. Şimdi ben burayı açtığım zaman şöyle duracaktı. Sizce böyle mi hoş durur, böyle mi hoş durur? Heh. Ona dikkat edin. Ama isterseniz böyle de yapabilirsiniz. Onu söylemek istedim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağlık.